Hayret bir şey ya. Bizim hata yapma lüksümüz yok. Niye? Biz insan değil miyiz?
Ya bir sakin ol.
Elif sen söyle ya, biz insan değil miyiz?
Ya öyleyiz öyleyiz de.
Hatasız kul olur mu? Olmaz. Hepimiz süper kahraman değiliz maalesef. Ben düz insanım. Düz insan!
Asya tamam tamam çok haklısın ama bak böyle olmaz, sakinleşmen gerekiyor.
Neymiş efendim? Bana hırs yakışmıyormuş. Bu kadar hırs insana zararlıymış.
Asya tamam yeter ya.
Her şeyin en iyisini sen biliyorsun. Bana diyor ha, her şeyi bilen diye bana diyor. Sinan sen söyle, ben böyle bir şey iddia ettim mi kardeşim? Ha? Kibirli bir insan mıyım ben ya?
Yani onu kibirli demeyelim de.
O zaman aslında niye ben kötü bir şey yapmış gibi davranıyor bana Sinan, ben anlamıyorum, idrak edemiyorum. Ciddiyim ya.
İskender, güzel kardeşim. Trip. Kız trip kardeşim. Yaşayarak öğreneceksin.